Daha Putin'le görüşmeden önce değerli elementler istedi.
Tabii.
Maliye Bakanıma kötü davrandınız dedi.
Tabii.
Maliye Bakanı'na bir metin gönderdi. E, Zelenski dedi bu ben bunu kabul etmem dedi.
Kabul etmem.
Edemem dedikten sonra aradı kanka Putin'ini. Putin dedi bu Zelenski dedi bana elementleri vermiyor dedi. Senin bir planın var mı dedi. Var. Sen dedi aldığın yerlere gel, ben bu Zelenski'yi yollayacağım. Yerine bu anlaşmayı yapacak birini getireceğim. Yani Ukrayna'nın doğusu senin, madenler benim.
Aynen.
E, Lavrov'un bir açıklaması var Riyad'dan dönüşten sonra. Biz diyor sadece Ukrayna'yı değil diğer meseleleri konuştuk. Az önce Görülant'ın sözü geçti. Küresel pazarlık yapıyorlar.
Tabii.
Yalnız e, pazartesi Lavrov'un Ankara'ya gelmesi de sıradan değil. Moskova şunu biliyor. Ne kadar Trump'la dans etseler de Ukrayna dansını yapsalar da Ukrayna tarafından birinin bu anlaşmayı imza atması ve uygulaması gerekir. Ukrayna olmadan, masanın olmayınca da Moskova veriyor. En son Zelenski'nin açıklamasından sonra Türkiye, Cumhurbaşkanı Erdoğan açıkça konu. Siz dedi bunu nasıl yapacaksınız? Masa dedi kurulu ve Ukrayna'da olmalı. Hatta A B D'nin olduğu ev sahipliği önerdi. Gerçekten ne yiyip içiyorlar merak ediyorum. Neyin dünyasında yaşıyorlar? Ukrayna'yı konuşuyorsun, Zelenski yok. Yani Zelenski demeyelim, Ukrayna Cumhurbaşkanı.
Konuşma yaptı. Tabii.
Şu Zelenski eşiğini de aşalım.
Tabii.
Yani ben buna, yani orada Zelenski değil başka biri olacaktı, Güngör olacaktı. Hmm. Bir, biri olacaktı. Biraz da yani Ukraynalılarla görüştüğümde Kırım Türkleri var, Ukrayna'da Kiev'dekiler bu kendilerini böyle şey görmekten de rahatsızlar. Biz vatanımızı savunuyoruz diyorlar. Bir, bir örnek verdiler, bu yayında paylaşmak istiyorum. Zelenski olmadan da bize saldırdılar. iki bin on dörtte Şubat'ta Kırım'a
Kırım.
Kırım'ı.
saldırdılar.
Kırım.
O zaman dediler, o sanatçı dedi Zelenski yoktu diyorlar.
Doğru.
Biz ülkemizi savunuyoruz. Hakan Fidan ne dedi az önce Abdülkadir Hocam söyledi. Orman kanunları dönemine mi giriyoruz? İsrail'in gücü var, Gazze'ye saldırır.
Öyle.
Putin'in nükleer silahı var, Ukrayna'ya saldırır. Yarın biri kalkar, e, Kazakistan'ı gözüne kestirir, oraya saldırır. Dünyanın bu türbülanstan çıkması lazım. Trump'tan en fazla kim rahatsız?
Ama Ukrayna'da, Ukrayna'da hocam üç yıl önce A B D'nin, Batı'nın gazına geldi.
Hata yaptılar. Ben üç Şubat'ta oradaydım Fulya Hanım.
Yani şimdi tam iki bin on dörtte Kırım ilhakından bahsediyorsunuz. O zaman Zelenski mi vardı? Evet, yoktu o zaman Zelenski. Yine Rusya'nın işgalci e, yine tavrı vardı ortada. Ama bu sefer yani fazla gaza geldi. E sonuçta üç yılın ardından toprak kaybetti. Umduğunu bulamadı.
Bakın
Rusya istediği her yeri aldı.
Trump şu an düşman kesildi. A B D düşman kesildi hatta yani.
burada ben sizle aynı fikirdeyim.
sekiz milyon insan gitti.
Zelenski, Kiev'deki karar vericiler Putin tehdidini
Hatta Zelenski'nin hayatı tehlikede Fulya.
Evet yani her an doğru söylüyorsun.
Putin tehdidini iyi yönetemediler.
Bir suikast falan da düzenlenebilir.
Orada istisnai bir durum oldu. iki bin on dörtten itibaren İngiltere aşırı girdi sahaya, danışman vesaire aldığı altında hem Kiev yönetimine hem de Ukrayna ordusuna, ordusu üzerinde etki oluşturdu. Yönetemediler. Daha doğrusu yönetecek güçleri yoktu. Şöyle söyleyelim, tamam.
Hadi şeytanın avukatlığını yapalım. Bir ülkenin Kiev yönetiminin Avrupa Birliği'ne girme hakkı yok mu? Kiev yönetiminin NATO şemsiyesi altına girme hakkı yok mu?
Rusya gibi bir ülke dibindeyse
Yok.
Ama bin dokuz yüz doksan dörtte o Rusya Federasyonu Budapeşte belgesiyle Ukrayna'ya güvenlik garantisi verdi. Nükleer başlıkları alma karşında. O zaman Kırım'a saldırmayacaktı. Şimdi tek taraflı bakmayalım. bin dokuz yüz doksan dörtte Ukrayna elindeki nükleer başlıkları yükledi tırlara, Moskova'ya gönderdi. Putin'e bu soru soruldu. Ne dedi biliyor musunuz? Budapeşte belgesinin altında benim imzam yok dedi. Putin yarın başka belgeler altında da benim imzam yok.
İşte bu normalleştirilmemeli.
Yok de. Orman kanunları döneminde iki tane şey, biri kovboy, biri Putin.
Evet. Tam olarak.
Böyle dünyayı harita.
Ama uluslararası ilişkiler ve devletler öyle işlemiyor.
Grönland senin, Doğu Ukrayna benim. Madenler senin, burası burası benim pazarlığı yapıyorlar. Bu, bu yapmak istedikleri bu. Mutlaka dengeleyici olarak çıkma. En fazla Avrupa rahatsız. Avrupa söylüyor ki şimdi Ukrayna'yı satan diyor.
Tabii.
Ukrayna'da seçim ne zaman olacak? Geldi mi?
Seçim yok, şey yok.
Yapamazlar şu
Ha,
Yapın
an.
Yapılamıyor
şu an
savaş.
ki.
yapamaz değil mi?
Yapamaz.
Anayasaya göre şey, savaş halinde ve olağanüstü durumsa yapamaz zaten.
Geç bile kalındı ama yapılamıyor.
Yani isterse yapar
Evet.
Yani seçim.
Bir de nüfusu gitti ki nasıl yapılacak?
yine ama yapamaz. sekiz milyon kişi yok. Kan, anayasasında diyor ki
Bir de, bir de,
Altyapı.
eğer olağanüstü ve savaş varsa yapılmaz.
bir de savaş hali var. Savaş hali olduğu
Savaş hali var
Tabii tabii.
için seçim düşünülemiyor.
ama yapar yapmaz bilmiyoruz. Biraz zor o.
Yani barış şeydi.
O kararı açıkladılar zaten.
Tabii.
Şimdi evet. Şimdi bir kere hani şu konuya bir açıklık getiren bir iki konu hakkında. Bir tanesi Putin e, hakkındaki Trump'ın düşüncesi niye böyle ki e, burada hani Zelenski'ye atıyor tutuyor. Bir, pazartesi günü e, Trump'ın bir açıklaması var. Diyor ki sanırım Putin çatışmaları durdurmak istiyor. Çok büyük bir askeri gücü var biliyorum. Ve hatta Hitler'i yendiler, Napolyon'u yendiler. Biliyorsunuz uzun zamandır da savaş ediyorlar. Bunu daha önce de yapmışlar zaten. Ama sanırım benim bildiğim kadarıyla Putin savaşmayı bırakmak istiyor. Ona o soruyu da sordum. Eğer devam etmek isterse bizim için büyük sıkıntı olur. Bu benim için de büyük sıkıntı olur. Bakın. Bizim için büyük sıkıntı. Hemen peşinden diyor ki benim için de büyük bir sıkıntı olur. Şimdi aslındaki ağzındaki baklayı çıkarıyor Trump. Buradaki şey bana diyor Avrupa'dan daha çok Rusya lazım. Neden? Bir, şimdi dünya çok kutuplu, çok efendim merkezde sürükleniyor mu? Sürükleniyor. Şimdi dünyada yeni bir dönüşüm yaşanıyor mu? kırk beşten sonraki, kırk beşten sonra nasıl bir dönüşüm yaşanmıştı? Tek kutuplu dünya değil, iki kutuplu bir dünya olmuştu.
İki kutuplu. Rusya,
Ve bu dünya tarafından da kabullendi. Neden? Aslında eskiden kutuplar neredeydi Birinci Cihan Harbi'nde? Birleşik Krallık ve Avrupa.
Avrupa'da.
Avrupa,
Birleşik Krallık ve Avrupa. İki tane ayrı sömürgeci devlet. Yani kutuplar oradaydı. Kutuplar Rusya, Amerika falan yoktu orada.
Fransa.
Yok tabii işte yani. Dolayısıyla buradan İkinci Cihan Harbi ile bu alınıp Rusya ve Amerika'ya verildi mi? Ne oldu? İtiraz mitiraz ama sonuç değişmedi. Sonuç böyle bir dünya düzenine geçildi. Kutup bitti.
bin dokuz yüz doksan birde Sovyetler Birliği dağıldı.
Dağıldı.
Soğuk Savaş'ın başarısı olarak Amerika, Rusya'nın çözülmesine imkan olacak bütün şeyleri yaptı ve başardı. Ve dünyanın jandarmalığından sonra tek kutuba dönüştü. Tek kutup hikayesinde de ne yaptı başlangıçta? Afganistan'a önce Rusya'nın bıraktığı boşluğu, güç boşluğunu doldurdu. Afganistan'a girdi. Daha sonra Irak, daha sonra Yemen, daha sonra Suriye. Bir şişkinlik yaşadı Amerika. Ve bu şişkinlik de yani savunma bütçesi, işte şu anda DOGE onu yapıyor ya, DOGE dedikleri, hani bu Verimlilik Bakanlığı deyip de Elon Musk'a verdikleri şeyin adı DOGE ya.
Hmm. Musk.
DOGE bunu yapıyor ve ne dedi en son geçen hafta? DOGE dedi ki önümüzdeki seneden itibaren Amerika savunma bütçesini her yıl olmak üzere yüzde on azaltacağız dedi. Bu büyük bir şey ha.
Evet. Demek ki çekilecek, demek ki küçülecek.
Demek ki içine dönüyor Amerika. Ama buna dönebilmesi için önce üç trilyon dolara ihtiyacı var. üç trilyon dolar.
Neden?
Çünkü iki trilyon dolar bütçe açığı var. Geçmişten kalan bir milyar sekiz yüz milyon dolar da ilk çeyrekteki şu andaki oluşan bütçe açığı.
İşte ülkeleri satıyor ya Trump, hatırlayın.
Ya şimdi bakın, Elon Musk Trump'a dedi ki sen bana bırak bu verimliliği, ben sana bir trilyon dolar bulacağım.
Arkadaşları, eşi, dostu, Körfez.
Nereden? İçeriden bulacağım. Çünkü içeride dedi bir sürü hırsızlar var.
Kaçaklarla.
O hırsızların hepsini ben ele geçireceğim. altmış yetmiş tane böyle parlak beyinli genci kendi karargahı yaptı ve öncelikli olarak U S A I D'e saldırdı. O <laughs> U S A I D'i perişan etti ve yani parçaladı, yok etti.
Hazineye, hazineye gitti. Hazineye gitti.
Onun içerisinde bir sürü hatta yani yolsuzluklar olduğu ortaya çıktı. Otomatik ödemeler yapılmış, beş yüz milyon dolar falan böyle büyük.
Trump dışarıdan da satıyor ya ülkeleri. Silah satıyor, hatırlayın.
İşte ona işte yani bunlar da büyük sorun.
Sadece içeri değil, dışarıya diyor ki arkadaşım benim, arttıracağım parayı.
Şimdi şimdi maliyeye, maliye Merkez Bank, Amerika Merkez Bankası'na girdiler. Savunma Bakanlığı ve Eğitim Bakanlığı'na girdiler şimdi. Şimdi oralardan neler çıkacak önümüzdeki günlerde göreceğiz.
Peki. Şimdi bu arada A B D Başkan Yardımcısı Vance'in de e, Zelenski'ye yönelik e, bir takım sözleri var. Eleştiriyor Ukrayna liderini. Diyor ki Vance, e, Zelenski teşekkür etmen gerekirken basına çıkıp Trump'ı kötülüyorsun. Daha önce Trump'la ilgili de biliyorsunuz bir takım sözleri oldu.
Evet.
Bu A B D halkını aşağılamak demek. A B D'nin cömertliği olmasaydı Ukrayna diye bir ülke kalmazdı. Trump'la bir sorunun varsa telefonla ararsın.
Şimdi işte tam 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 da bu.
Zelenski demişti ya, Trump bana telefonunu verdi, ben de telefonu var, istediğin zaman arayabilirsin demişti.
Ha, tamam.
Bu arada çok ilginç bir izleyicimiz de bir mesaj atmış. Demiş ki bu e, A B D ve Rusya'nın şu an bu e, ölümüne kanka moduna Peki demiş Putin, hani şimdi ikisi belli ki Ukrayna'yı paylaşacak.
Evet.
Peki Putin A B D'nin Ukrayna'nın madenlerine çökmesini isteyecek mi? Yani gerçekten gönülden isteyecek mi? Bence istemeyecek demiş bir izleyicimiz. Belki Rusya A B D'ye ihtiyaç duymadan Zelenski ile İstanbul'da bir anlaşmayı tercih edebilir. Lavrov bunun için Türkiye'ye geliyor olabilir demiş.
Ya yok ya, yok, yok ya
Yani bilmiyorum ama bu
Bu çok bence
böyle yok ya
artık A B D Rusya
çok
bu bu
işbirliği artık bayağı
gerçekçi bir bu çok gerçekçi bir
yok ya bunun yani bunun şu
oturdu gibi yani.
senaryo olmaz gibi geldi.
anda bunun şu anda yani bu kadar hani şeyin Lavrov'un Türkiye'ye gelmesinin bu kadar büyük
Ukrayna konusunda.
Ya bir de Donetsk ve Luhansk'la başlamadı mı bu hikaye?
önemi yok.
Hani Kırım'ı birazcık daha eskiye gittiğiniz zaman e zaten orası biliyorsunuz Rusya'da.
Aha. Kırım'dan sonra evet.
E dediği yerleri de aldı.
Peki ben... Aha.
Yani Rusya'nın bence bu varsayım çok mantıklı gelmedi.
Peki e, Güngör Hocam şöyle bir ayağa alayım sizi. Gelin böyle hocam.
Şimdi bunu
Vance'in açıklamalarına da bir bakalım. Zelenski teşekkür etmen gerekirken basına çıkıp Trump'ı kötülüyoruz. Yani A B D tarafından bayağı Zelenski'ye bir yüklenme söz konusu.
Kalemini kırmışlar Zelenski'nin.
Artık kırılmış gibi
Düştü o.
Yani şey şöyle e, hatırlar mısınız?
gerçekten yani.
Beyaz Saray'a ziyaretlerde liderlerde ne dikkatimi çekmişlerdi? Trump övmeleri. Özellikle Japonya Başbakanı'nda. Hı. Şimdi kafa böyle. Trump'ı öveceksin. Çıkıp böyle medyada falan Trump'ın Ali
Şuna da takıldım bu arada. Trump'la bir sorunun varsa telefonla ararsın. Yani ararsa ne olacak? İşler çözülecek mi yani? Ne olacak?
e, Trump Trump'ın ilk diyeceği ne biliyor musun?
<laughs>
Zelenski neler oluyor diye. Sen ne yapıyorsun aradığında madenleri ne zaman vereceksin? Kafa öyle çalışıyor.
Ha.
Maliye Bakanı mı rencide ettiniz diyor. Bak burada da o var.
Bunun derdi maden mi?
Para.
Ukrayna'nın ha?
Para.
Para.
Para mı?
Para.
Para. Sabah kalkıyor.
söyledik ya.
Aynı pa- para.
Grönland ve para şu anda Rusya'yla.
Yani şu an Ukrayna'nın madenlerine çok mu ihtiyacı var şu an?
Zaten kavga oradan kavga geldi.
Çökmek zorunda mı?
Sana dedi biz para veriyoruz. Bunun karşılığında ödemeyi yapabilmen ve yardımların devam etmesi için değerli elementler istedi.
Aha.
Maliye Bakanı'nı gönderdi.
Bir
Anlaş, bir de e, İngiliz medyasına sızdı. Hazır anlaşma metni gönderdi.
Hı.
E, anlaşma metninde ilginç ne vardı biliyor musunuz? Bu anlaşmada bir sorun çıkarsa New York mahkemeleri yetkiliydi.
Hı.
Yani kaf- kafayı anlamanız için sö- söylüyorum.
Tarkan Hocam ne diyecek?
ya sadece şu, bu hani niye para ve element bu kadar önemli? Ben şöyle yorumlayabilirim onu. Şimdi biz hangi çağdayız şu anda? Hani Musk'la hep konuşuyoruz ya, değil mi? Neye ihtiyacımız var? Bu yapay zeka, hani o konuştuğumuz hususları devam ettirebilmeniz için enerjiye ihtiyacınız var değil mi?
Uranyum, titanyum, lityum madenleri var.
Çok fazla enerji ihtiyacınız var. E bu enerjiyi Amerika Birleşik Devletleri sağlayabilecek mi kendi içinde? Hmm. Sağlayamayacak. Çünkü zaten dışa bağımlı.
O yüzden ihtiyacı var Ukrayna'nın bu element.
O yüzden Grönland ve Ukrayna'da hani niçin ya bu kadar önemli para diye. Çünkü Musk'ın da bütün şeyi, Trump'ın da Amerika'nın da hani biz neyi konuşuyoruz? Uzay savaşlarını, hani o komutanım da onu söylüyordu. E bu noktaya baktığınız zaman bence enerjinin çok önemli ve bu enerji artık petrol falan benim tahminim, tabii dediğim gibi teknik kısımlar daha iyi söyleyebilir ama bunlarla sağlayamıyorlar.
Şimdi o zaten haritaya baktım.
O yüzden bence bunlara ihtiyaçları var.
Şimdi Trump'ın yapmak istediği şu.
Aha.
Yani
A B D halkını mı aşağılıyor? Ne alakası var?
öyle görüyorlar. Sen yani bizim aleyhimize medyanın önünde sallarsan, İleri geri konuşursan, yani tabiri caizse bu diye
A B D'nin cömertliği olmasaydı derken verilen
tabii.
Paralardan.
silahlardan mı
Para.
Orada da şey var.
bahsediyorlar?
Az önce dedi, orada da bir sorun var.
Para ve silahlardan mı?
Açı, Zelenski'nin aldığımız, bize gönderilen dediği parayla Trump'ın açıkladığı rakamlar uymuyor. üç yüz milyarda dolardan söz etti. Zelenski bize o kadar para gelmedi.
Evet, doğru.
elli sekiz dedi herhalde.
Orada da var. Trump'la bir sorunun varsa WhatsApp'tan filan yaz diyor. Yani ararsın diyor. O şekilde bir şey. Diplomaside böyle bir şey yok ya.
O şey dedi herhalde Güngör Bey.
Tabii.
Ara dedi ya. Ara dedi ya o. O, o da diyor ya hani sen ara.
Telefon numaramı verdin, verdiğinden dolayı asıl burada bu açıklamaların özetine iki küresel aktör Ukrayna'nın ve dünyanın pazarlığı yapıyor. Ee, Trump diyor ki Putin'e, Doğu Ukrayna'yı aldın, bu değerli elementlerin, madenlerin bir kısmında bir kısmı işgal etti.
Hı hı.
Kalanını da ben alacağım diyor. Ee, burada sorun Zelenski'nin, daha doğrusu Kiev yönetiminin kabul etmemesi. Bunu dayatacaklar. Sorun şu. Kiev buna
Ya bu adam ne kadar direnebilecek?
Avrupa destekle, desteklediği sürece şu an.
Avrupa'nın gücüne ne kadar destekleyecek?
Şimdi Avrupa Paris'te onu tartışacak.